Cim mi?
Değil mi?
Cim.
Açmasa ya.
Açmazmış.
Alo.
Abi selam, hoparlördesin, stüdyodayız.
Selam.
Selam İsmail.
Selam abi.
Ee, bu yarışma için konu bulabildin mi?
Ee, buldum abi. Şey, e, yani biraz düşündüm. Biraz sizin programları da izledim.
Tamam.
Anime, hentai, porno falan geldi aklıma. Bak, Günhan almış hepsini.
Yapıldı. <laughs> Al.
Evet.
Aynen.
Ee, futbol diyecektim. Erman abi
Doğru.
Aynen.
halletmiş.
Maalesef.
Ya o yüzden ben dedim ki kader ağlarını bir örsün
Tamam. Din mi?
Müzik mi?
hafta. Ee, Spider-Man abi.
Spider-Man, komple Spider-Man. Çizgi roman, film.
Çizgi roman mı?
Yok, bir kolu abi.
<laughs> Ya yani ben hazırlayacağım soruları.
<laughs> Tam mı kesiyoruz? Arka bacağı.
Spider-Man'le alakalı her şey değil mi? Bak.
Spider-Man'le ilgili her şey, e, her şey olabilir.
Tamam. Tamam. Okey.
Yani,
Okey. Ta, ta-
Yani tamam abi, sen öyle diyorsan diyecek bir şeyimiz yok.
yani mümkün olduğu kadar zor olursa sevinirim.
Tamam hadi bakalım. Yapmayacağım zor da.
O zaman cumartesi dört.
<laughs> Tamam. Cumartesi dört abi. Öpüyoruz, seviyoruz seni.
Geleceğim ağlarını fışkırtmaya.
Tamam. Hadi
Görüşürüz abi.
Bay bay.
görüşürüz. Bay bay.
Mete, büyük güç büyük sorumluluk getirir.
Tamam.
Abi abi.
Büyük güç, büyük sorumluluk getirir.
Post yazı alabilir miyim?
Selamlar Backstory'e hoş geldiniz. Uzun zamandır tek başımıza, artık bir süredir de Yemek Sepeti'yle beraber yaptığımız Bölüm Soru Canavarı'nın yeni bölümünde İsmail Türküsev konuğumuz. Hoş geldin abi.
Teşekkürler.
Ee, bugün bizimkileri yenmek için ilk defa spesifik bir konu seçildi.
Selamlar.
İsmail dedi ki futbol alınmış, basketbol alınmış. <laughs> Ben de Spider-Man'le yeneceğim gibi bir söylemi oldu. Ne kadar ilgin var yoksa
Anime porno alınmış. <laughs>
Ahmet Güney.
E, hentai alınmış. O yüzden.
bu mudur yani, günlük hayatta futbol, basketbol alındığında Spider-Man mi gelir aklına?
Ya zaten hani bir gün yirmi dört saat futbol, basketbol, uyudun, yemek yedin. Bir de <laughs> aynen, bir de Spider-Man.
<laughs> Bir de, bir de, bir de, bir de Spider-Man. Okey. E, bu tarafta da Backstory takım var. yedi bölümdür. Hiç galibiyet alınamadı fakat giderek yaklaşılıyor. Son bö- <laughs> Salak, hayır.
Ressamahe. Değil mi o?
Hayır.
Ne o?
Değil.
Hadi be.
Değil, yanlış yerdeyiz.
Son bölümde ama Sena'ya karşı galiba bir galibiyet kazanmışız. Sonra VAR'a gidildi.
Şaibeli bir galibiyet.
Yine de ama resmi olarak sayılmıyor tabii ki.
Sizde var mı Spider-Man?
Hazırız. Ben e, Fox Kids başta olmak üzere Jetix.
Spider-Man, Spider-Man.
Jetix. Yok, yanlış.
Game.
Şey var
Değil mi?
Yanlış.
bende.
Öyle değil miydi o?
Spider-Man, Spider-Man.
Spider-Man.
Oo.
Bunlar var.
İşler.
Kork bizden İsmail Türküsev.
Falan.
Öyle
Hazırız.
Bunun başına şöyle İsmail'in söylediği bir video. Sende var mı?
Şuradan şöyle susturamıyor muyuz?
Ben... <laughs> Bende filmlerin hepsi var.
Ağzı.
Filmler var. Çizgi roman bir sorusuyla başlıyorum o zaman yarışmaya.
Hadi bakalım.
Şaka yapıyorsun.
test ettim.
Gerçekten.
Var.
Ha.
Neyse o zor sorumu saklıyorum. Şöyle bak, sizi ürkütmeden başlamak isterim.
Ürkütme.
Spider-Man'in haklarının Sony'den Marvel'a geçmesi gibi bir durum yaşandı biliyorsunuz son yıllarda.
Evet, evet.
Bundan sonra M C U'nun bir parçası olarak yayınlanan üç filmin isimlerini yazınız. Her film on puan olmak üzere otuz puanlık bir soru değil tabii ki bu. bin puanlık bir soru artık. Bu
Öf.
Öf.
yarışmada en patron çıldırdı. Artık bundan sonra dört tane rakamlar konuşulacak.
Bir.
bin puanlık bir soru bu.
Enflasyon.
Her şık üç yüz otuz üç nokta üç puan.
Yazım çok kötü ya.
Önce İsmail'den alayım cevabı. Kameraya gösterebilirsin.
Şöyle.
Homecoming, Far From Home ve No Way Home sırasıyla doğru cevap geldi.
Hep ev. Gördün mü?
Bizim
Bazı home'lar. Sizde var mı puan?
Var, evli bir şey var bizde de ama
evlerden ırak.
<laughs> bir, bir cevap.
<laughs>
Spider-Man, Spider-Man iki, Spider-Man üç yazmıştık biraz.
Oo.
Mete eve dönüş ekledi.
yazmıştık. Eve dönüş.
Güzel. Ve tek doğru o bu arada.
Eve dönüşten size
Homecoming.
Helal be.
üç yüz otuz üç puan verdim.
Oh.
<laughs>
Ha. Tamam.
Sen de bin puan aldın abi. Hayır, hayrını görün.
bin puan ne oldu bu puanlar? on falan gidiyordu.
Abi şey, şunu konuştuk.
E, biz artık gönlü bol.
Ya işte otuz puanlık soru geliyor, oradan sonra üç bin puanlık soru geliyor gibi bir şey yapmak istedik.
Da, dolu hissettirir diye düşünüyorum.
Şey, dokuz doksan dokuz böyle bir satış.
Hissettirmedim mi? Sen böyle dışarı... Bir... <laughs> Senden bir feedback alabilir miyiz? Hissettirmedim öyle.
Ha, bin puanla başlamak biraz şey oldu ya. Yani nereye gideceğiz bundan sonra?
<laughs> bu, bu,
Yani şimdi galaksiler arası yedi bin sekiz milyar.
bu, bu yolun sonu nerede? Bak şimdi tatlı bir soru geliyor. Bu dosta gider bir soru.
Çok iyi.
Hazırım.
Ee, bin puan yine. Peter Parker'ın biliyorsunuz bu liseli bir arkadaşımız.
Tamam. Tanıyoruz.
Doğru. Spider-Man.
Liseden sınıf arkadaşı olan, Peter'a zorbalık yapmasına rağmen Spider-Man hayranı olan yavşağın adı nedir?
Hı hı. Aa.
Hem filmlerdeki hem de çizgi romanlardaki ismini de kabul ediyorum bu arada. Önce size göreyim.
Hazır mısınız arkadaşlar? Gürbüz tam bir canavar. Tüm sınıf ondan korkar. Kapıda görünür görünmez.
Da görünür. Saklanır ekstralar.
Saklanır. Hayır, hayır. <laughs> Saklanır deyip duruyorsun.
Bir şey diyeceğim. Yeşil Gürbüz de villain adı mı?
Evet.
Ha.
Yeşil gürbüz doğru.
Çok güzel. Do
Doğru bu arada.
Hob Gürbüz. Yok, Hob Gürbüz pardon.
evet, doğru. Do <laughs>
Şey mi? Peter da hemen ters çeviriyor.
Okey abi, sen de doğru cevap verdi. Flash Thompson. Biraz artık öğrenin bir şeyleri be.
Flash Thompson.
Hiç de yoktu ya.
Bir şeyleri biraz öğrenin.
Evet.
Yok mu?
Hiç yok bizde. Flash o Flash da değil büyük
Peki
Yok.
Yok.
ihtimalle.
değil.
Hiç alakası yok.
Flash Thompson kolay bir soru değil mi?
Kolay görece çünkü şey şeyde de var. Ee, Cinematic Universe'te de var şimdi Marvel'da ama orada şey yaptılar tabii.
Değil mi?
Hani biraz Marvel kastı oldu. Hintli yaptılar Flash Thompson'ı galiba.
Ha <laughs>
Hmm.
Öyle bir
evet, doğru. Doğru.
Ben şeyi fark ettim.
arkadaş oldu. Orada bu orada çok bulüleyemiyor da sadece şey böyle laf
Ha, o çocuk.
O kadar
O
atışması gibi geçiyor.
bullemedik filmlerde.
çok zengin gibi gözüken çocuk muydu? Değil mi o?
Evet zaten şeyde hani
Evet, zengin.
Zebedi.
e, çizgi romanda falan klasik Amerikan yani sarışın
Evet abi.
Hmm.
kaslı futbol takımında
Hmm.
Hmm.
falan öyle bir
Okey.
Şu an şeyi fark ettim.
Tamam.
Biz gerçekten yenileceğiz. Yani
Ya bir de bir de ben şöyle yazdım, hani ilk soruyu mesela üç filmin adını da yazarsınız.
Çok evet. Ben
Tatlı tatlı başlarız. Ondan sonra Flash Thompson'da tereddüt edersiniz gibi düşündüm. Yeşil Gürbüz ve Spider-Man iki üç falan geldi.
evet.
O
Az önceki bilgilerden sonra ben üç yüz otuz üç puan aldığımızda sevinir haldeyim şu an.
bir şey yani
Hı hı.
iyiyim şu an.
eve dönüşü kim eklettiyse o
helal olsun. üç yüz altmış.
Mete.
Sevgili Mete.
şey teknik olarak Spider-Man iki ve Spider-Man üç çok doğru yani.
Doğu desen desen, desen dersin de biliyorsunuz biz bu sor-
<laughs> Yani
Hakkımız mı yendi bizim?
soruları
gerçi onlar da iki Tobey'nin
Evet, onlar
demek sen onları izledin.
oynadıklarının adı iki ve üç
Tobi'ler.
Hı.
Bu soruları biz kendi aramızda konuşmuyoruz biliyorsunuz ekip olarak.
diye.
Ben şimdi şeyin şüphesine düştüm. Hani başka puan alabilecek misiniz gibi bir
<laughs>
Şaka yapıyorsun ya.
şüpheye düştüm. Bakalım ama ben siz ne kadar izleseniz o kadar mutluyum.
Ben gargaraya falan başlamış bir soru soruyor.
Ee, üçüncü soru geliyor. Yemek sepeti sorusu bu. beş bin puan değerinde.
Öf.
Hadi bakalım.
Bizde.
Ama yani siz hani <laughs> sorayım da.
Bak, bak şimdi yemek yemek sepeti olduğu için ben
Ee,
Yemek.
bunu da bileceğim.
Into, <laughs> hadi bakalım.
Hadi be.
Into the Spider-Verse izledim herkes.
Evet.
Evet.
Hı hı.
Okay. Into the Spider-Verse filminde Peter Parker'ın Miles Morales'in evrenine geldiğinde hemen gidip hayatımda yediğim en güzel nokta nokta diyerek övdüğü bir yemek var.
Hmm.
Spider-Man mi övüyor?
Filmi düşün. Aynen. Ya hepsi Spider-Man. Peter Parker gidiyor. Diyor ki Miles Morales'in evreninde bir şey yiyor.
Evet.
Hayatımda yediğim en güzel nokta nokta diyor bir yemek için.
Galiba.
Ben ciddi ciddi bir şey
Filmi bir kafanızdan geçirin.
Ben bunu bilmiyorum.
söyleyeceğim.
Ne ama?
Şu sanırım ya.
Çok sallıyorum.
Diye hatırlıyorum.
Her şeyde aynı cevabı veriyorsun.
<laughs>
Erman abi geldi sosisli bilmem kim geldi sosisli.
Açıklamam var gibi bir şey söyledin.
Evet, açıklamam var.
Açıklamanla beraber cevabını Acun Ilıcalı gibi oldum ben. Açıklamanla beraber cevabını alayım mı?
Abi vişneli turta dedim ben.
Neden?
Açıklamam da şu. Sevgili Peter Parker'ın normal şartlar altında halasının en sevdiği yemeği vişneli turtadır.
Çalışılmış yarışmaya.
Bu doğru.
Çalışılmış.
Yani evet.
Güzel. Gurur duyuyorum seninle.
Cherry pie.
Tamam.
O yüzden ben, belki budur diyerek bir tahminde bulundum.
Yani biz de Okan'a inandık.
Anladım. Ee, saygı duyarım.
Bomboş.
<laughs>
Islak hamburger yazacaktım. <laughs>
Abi
Te-
İsmail de yazıyor.
<laughs> İsmail yazar.
O yazabilir.
Tamam.
te- tek büfe yazacaktım yani.
Ya,
<laughs> Mavi köşe.
Tamam.
Mavi köşe.
keşke ıslak hamburger yazsaydın abi. Çünkü burger.
Evet.
Hı.
Burger.
Ben de öyle bir şey
Evet.
Aa.
Evet.
hatırlıyorum çünkü ya.
Evet, evet ya öyle bir street food'tu.
Evet.
Evet evet ben sana oradan iki bin beş yüz puan verirdim helalinden.
Ben öyle hatırlıyorum da şeyi hatırlayamadım. Yok eyvallah istemez.
Vallahi ver, ıslak
Sağ ol.
Burgerden mi?
yazsan verirdim. <laughs> Sağ ol.
<laughs>
Sağ ol. Verirdim. Hüsran.
Lütfen.
Hüsran.
Hüsran okey. iki bine üç yüz otuz üç.
Tüh. Yine en çok ben
İyi değil.
Hayır, insan burger yemeye de başka evrene gitmez.
yaklaştım bu soruda doğru cevaba.
Niyeymiş?
Abi Amerika'da döner daha iyi değil mi? Şeyde, Almanya'da full et koyuyorlar.
<laughs>
Görüntülü soru geliyor şimdi bir tane.
Aa.
Görüntülü ha.
Yapmam zannettiniz. Fakat bence birden fazla izlemeniz gereken bir soru olacak.
Heyecanlıyız.
Hızlı hızlı bir şeyler dönecek. Aralardan bir şeyler yakalamanız gerekecek.
Tamam.
İstiyorsanız iki kere ard arda izleriz. Belki
Dikkat dikkat.
Hazırım.
dikkat dikkat.
Full fokusuz.
Birazdan izleyeceğimiz bin dokuz yüz doksan dört yapımı Spider-Man animasyon dizisinin introsunda gözüken kötü karakterlerin isimlerini yazınız.
Hmm.
Ya ben bunu kafadan da yazarım.
Bir daha bir sorar mısınız? Çok özür dilerim.
Wow.
Ben bunu kafadan
Ben bunu kafadan
Tamam ben anladım.
yazarım dedi oğlum.
da yazarım dedi.
Ne diyorsun ya?
Ha.
Birazdan bin dokuz yüz doksan dört yapımı Spider-Man animasyonunun introsunu izleyeceğiz.
Başlarken yazayım.
Oradaki kötü karakterlerin isimleri işte.
Ee, intro da valla it köpek kaynıyor. O introdaki itin köpeğin <laughs>
Tamam.
Zaten.
isimlerini soruyorum.
Sırayla mı?
E, yo, kafanıza göre.
Ha.
Aha ben bunu biliyorum.
Evet. En meşhuru işte.
Ver ben de kafadan yazarım.
Tamam. Bunu biliyorduk zaten.
Tamam tamam olabilir.
Çok iyi müzik bu arada.
Yok, örümcek.
Örümcek yazıyor.
Yaz, insan kendinin düşmanıdır yaz.
Aa, bunu tanımıyorum.
Bak o şey file çorap giymiş adam var.
Kingpin. Kingpin.
Patron var bir tane. Bu pat şey yok.
Patron. O düşman sayılmaz.
Ben yine yazarım.
Sayı düşman değil o. Bu, bu düşman zaten. Aa bak bu ikisini, ulan neydi
Aa.
Neydi?
bunların adı ya?
Yazıyorum yazıyorum.
Harbi mi?
Sen rahat ol.
O şeyin adı neydi?
Helal be kardeşim.
Gergedan'ın adı neydi? Aa, bu vardı bak.
Serious Sam'deki de.
Yeşil cüce değil mi o?
O gürbüz değil mi ya?
<laughs> Yeşil gürbüz.
Aa bak. Haydi.
Aa, bu neydi lan?
Ah be.
O şu.
Ha şu, ha doğru doğru. Ya o
Bunu bildin. Bunu bildin artık.
Evet tabii.
zaten.
Tamam. Bir daha izlemeye ihtiyacınız var mı?
Bir tane kaçırdık galiba.
Bir tane kaçırdım.
Bir tane kaçırdık galiba ya.
Ya bilemedik gibi ama.
Ya yok, iki tanesini evet.
İzlesek de
Evet
İzlesek de
bulamayacağız galiba.
evet.
Evet.
bulamayacağız. Sen, senin ihtiyacın var mı abi?
Benim ihtiyacım yok.
Şu şeyin adını hatırlamaya çalışıyorum ya.
Tamam. Bir daha izletmiyorum o zaman. Yok.
Şeyin adı neydi ya? Yani oyunda da vardı
Soru kaç puan?
Onu yazdım oğlum.
bu.
Soru çok puan olması
Abi
Hayır tamam.
lazım.
e, üç bin puan. Her bir doğru cevap üç yüz puan.
Aman Allah'ım, on tane yani.
on tane var.
Dur bu yok bu.
İsmail'den başlayalım. Tek tek bir bakalım.
Tamam.
Şu ikisini görmedim. Ee, ama yine de yazdım. Çünkü ben belki yazarken çıkmışlardır.
Kaçmış olabilir. Ola, tamam.
Bilmiyorum.
Güzel mantık. Ciddiye alınıyor yarışmamız artık.
Alınıyor alınıyor.
Gerçekten.
Onları şeye aldım.
Hiçbir ihtiyacı yok bir de.
Şimdi.
Cevaplarımız şöyle.
Hmm. Abi e, Mysterio dedin.
altı yüz on dokuz.
Var. <laughs> altı yüz on dokuz.
Evet.
Aa.
Rhino dedin var.
Evet.
Green Goblin dedin var.
Zaten.
Shocker dedin var. Kingpin dedin var. E, Octo Octavius dedin.
Evet. Doktor Octopus evet.
Var. Var. Aynen. E, Scorpion dedin var. Venom dedin. Zaten sonda çıktı Venom.
Çok mantıklıymış.
Evet ya.
E, Robot Karadul.
Arada siyah asit atan bir robot çıktı ya.
Hı hı.
Sen onu düşmandan saymamış olabilirsin.
Hı hı. Olabilirim.
Ee, o
<laughs> Tamam. Ben oradan da verdim ben sana puan.
ama o o, o Karadul da
Kertenkele dedin.
Onu yaz dedim.
evet.
Ee, Oktay Sinanoğlu. <laughs> Lizard. Bak, aynen Doktor Connors ya da Kertenkele ya da Lizard kabul ettim.
Doktor Connors aslında o.
Abi full çekmişsin. Kraven'la Morbius varsa bile ben görmedim.
Morbius bir sahnede böyle ağ atıyordu, o, o, o eliyle kesiyordu. Öyle bir jenerikte bir sahnesi vardı ama bu jenerik mi bu jenerik değişti mi emin değilim.
Tamam ama hani istiyorsan istiyorsan çirkinleşmeyelim.
Neyse çirkinleşmeyelim, tamam.
üç bin aldın zaten. Helal olsun. onda on geldi.
Vallahi oğlum çok iyi lan.
Ne?
Ben işte şimdi kaybettim bütün umudumu.
Affedersin. Onda dokuz geldi. Mac'i yazdın mı? Max Scorpion zaten, pardon.
Yeah.
Benim bir itirazım olacak.
Hobgoblin, Kingpin, Octopus, Mysterio.
Hemen bir itirazımız var.
Evet.
Vallahi onda on gelmiş ya.
Bir itirazımız var.
Yarışmamızda Sayın Sunucu Bey, VAR'a gidebiliyor muyuz biz bu yarışmada? Arka ekibe de soralım.
Gideriz istersen. Kurguyu sen yapacaksın. Gideriz. Niye?
VAR'a gitmek istiyorum ben. Sevgili az önce intromuzda gördüğümüz ee, sevgili Green Goblin olarak yazılan kişi aslında Hobgoblin'dir.
Hobgoblin'di. Doğru.
Green Goblin değildir.
Aynen öyle.
Ha, affedersiniz.
Doğru.
Ben Goblin'i görünce hemen okey
Haklısın.
Böyle Spider-Man
oldum.
Evet evet.
Çok
diye geldik biz.
Ee,
Bir arada kaldım, çok ezberden yazdım.
affedersin şey diye.
çok pardon.
Evet.
Helal olsun.
Çok iyi. Helal.
Teşekkür ederim.
Ee, iki bin yedi yüz puana düştü İsmail bu sorudan.
Çok üzgünüm.
Evet.
Hobgoblin, Kingpin, Shocker'ı peki kabul ediyor muyuz? Çok yazmışlar.
Şok yazmış.
Bir şey bir şey şok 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 bir şey.
Edelim.
Hani insanın
Edelim.
Edelim ya.
Goblin'ini Hobgoblin'e çevirirken senin de oraya Shocker yazman gerekirdi.
Doğru.
Octopus falan böyle biraz sanki sallama yazılmış ama tamam.
Rhino.
Rhino, Lizard, Venom, Tombstone.
Tombstone D C kötüsü ya.
Hı.
Öyle mi? Ben dedim ki bir
Evet.
Niye,
Aklımıza geldi.
tane de böyle bir
Ha,
niye, niyet
sallayalım ya.
eşantiyon koyalım dedik.
ettiniz? Bir şey diyeceğim size, helal olsun.
iki bin yüz.
Değil mi?
Ee, çok iyi. Çok iyi.
Tamam, o döneme yetişmiştik canım zaten.
Tamam.
E, tabii.
Hatırladık bir şeyler.
Televizyonda izlediğimiz için.
Tamam, helal olsun. Siz iki bin dört yüz otuz üç puana çıktınız abi.
Öf.
Çok iyi.
Ee...
Bu binden eminsiniz ha.
<laughs>
üç yüz otuz üçten çok emin değiliz sanki.
Evet yani öyle bir.
Evet, bir daha ben bin puanlık soruyu üçe bölmeyeyim.
Sen üç yüz vereydin orada hiç sorunumuz yoktu.
Ee, ya bir otuz üç puanınızı keseyim mi lan? Artık hiçbir anlamı yok.
Kes ya kes.
Kes ya kes.
Puan kaybettik.
Evet, iki bin dört yüze dört bin yedi yüz bir durumdayız şu anda.
İyiyiz ha, o kadar da açılmadı fark.
Fena değil.
Aynen.
İyiyiz. Go.
Bir soruya bakar.
Ee, gayet güzel. Efendim sıradaki sorumuz yine basit, dosta gider, bin puan.
Tamam.
Çizgi romanlarda iki farklı karakter olarak <clears throat>
Gayra. Gayra.
karakter olarak çizgi romanlarda iki farklı karakter olarak tasvir edilen <laughs> Peter Parker ve Spider-Man'in kız arkadaşlarının isimlerini soruyorum.
Nasıl içmiş?
Tamam.
İki tane var bunlardan.
Evet. Biri zaten belli.
Ee, hani sinema filmlerinde de bayağı bu farklılığın üzerine gittiler.
Diğeri kimde?
Nasıl? İki farklı kız arkadaşını mı soruyorsun?
Ben iki farklı kız arkadaşını soruyorum aslında, evet.
Tamam.
Basit bir soru.
Evet.
Maşallah.
Artık Backstory'de puan almadı demesinler sorumdu bu.
E.
Bu sarışın mı?
Evet.
Evet.
Nasıl anladım bak.
Buyurun.
Felicia Hardy ve Mary Jane Watson cevaplarımız.
Benim bir vara gitmem gerekiyor.
Ee, yanlış değil. Senin sorduğun değil sadece.
Ama en bilineni değil ama şimdi ben Felicia Hardy'yi de kabul etmiyorum diyemem size. O kadar yıllık da arkadaşımsınız.
Ayıp olur.
Ama ben evet Gwen Stacy ve Mary Jane Watson'ı arıyordum.
Ha.
Hmm.
O kim oynuyordu onu?
Tamam, kardeş payı bu.
Felicia Hardy'yi bulup çıkarmandan dolayı ben tebrik
Helal, burada helal olsun lan.
Helal sana be.
ediyorum bu arada.
Sen bin yüz puan bu sorudan.
Abi,
Senin acaba özel ilgin olabilir mi Felicia'ya karşı?
Ha? Bir şeye
Yani
ama
karşı be.
Felicia zeng- zengin kızıydı çünkü biraz.
öyle bir...
ben çizgi filmini izledim.
Okan sever.
Çi- <laughs> Ben çizgi filmini izledim.
<laughs>
Çizgi filminde Felicia ile çok münasebet içerisindeydi.
Tam o döneme denk gelmişsin ki o da Black Cat oluyor aynı zamanda
Evet.
Aynen.
sonra.
Bir tane kazık gelsin mi artık?
Gelsin artık
E gelsin.
Hadi bakalım.
ya. Bunları biz bunları biz bile bildik.
İsmail'in de zorlanacağı bir tane gelsin mi?
Hı.
Biz bundan puan aldık mı?
Ee, bin yüz aldınız, bonus da aldınız buradan. Bir tane jackpot vurdu size. üç bin beş yüze beş bin yedi yüzüz şu anda.
Helal. Oh.
Çok iyi.
Ama üç bin puanlık bir soru geliyor mesela.
Tekte.
Ha. Öne geçtik mi?
Mesela üç bin puanı.
Aldık.
Bu yarışmada öyle arkama yaslandım devam ettim diye bir şey yok.
Bu da mı yemek sepeti?
Yok.
Değil.
beş bin onlar. Bu üç bin. Bu bizim, bizim soru.
Bu da.
<laughs> Öyle soru bu.
Bu da fena değil sorusu.
Spider-Man. Bunu, bunu biliyoruz.
Tamam.
Konumuz var.
Mahallemizin çok sevdiği.
Tanıyoruz.
İlk kez kaç yılında ve hangi çizgi roman sayısında ortaya çıkmıştır?
Ha.
Bu sefer çizgi romanlara gittik. Amcaya gittik. Ha, sessizlik olur öyle tabii.
Adını da hatırlatacağım.
<laughs>
Oha öyleli.
Adını da hatırlayacağım.
Şaka yapıyorsun. Sen net tarih mi koydun?
Ha. Ben hiç sormadan da yazdı biliyor musun?
Ya sevgili izleyenler, ben bu hafta ilk defa şöyle bir şey yaptım. Üçüncüye mi sunuyorum, ikinciye mi? WhatsApp grubumuza ses kaydı attım. Dedim ki beyler zor oldu. Çalışın. <laughs> Hani gerçekten çalışın dedim. Gerçekten çalıştılar galiba.
Eğer bu sorunun doğru cevap,
Okan çalışmış.
Çalışmış.
bu sorunun cevabı doğru olursa birine teşekkür etmek isteyeceğim sizden.
Yine de edersin artık, tease ettin.
Tamam.
Ben amcaya.
<laughs>
Büyük güç, büyük sorumluluk
Evet.
Haydi bakalım.
gerektiriyormuş hakikaten.
Abi var mı doğru cevap? bin dokuz yüz altmış iki
Doğru mu?
Amazing Fantasy on beş bin dokuz yüz altmış iki.
Yanlışmış.
Helal olsun.
Yanlışmış ama çok yakın lan.
Sende ne var?
O zaman May halaya bir.
Amazing.
<laughs>
<laughs> Ben bir turta istiyorum ben.
Sende ne var abi?
bin dokuz yüz altmış iki Amazing Fantasy'yi hatırlayamadım.
Var.
altmışıncı sayı dedim.
altmışıncı sayı dedik.
Abi yine de helal olsun. E, üç bin bin beş yüz şeklinde o zaman buradan puanlar gidiyor.
Hadi bakalım. Öne aldık ya.
Helal be.
Ben buradan ben buradan sevgili Mirzat'a teşekkür etmek isterim.
Çok iyisiniz. Mirzat'cığım.
Ee, kendisini aradım. Dedim ki Spider-Man konumuz.
Çok sağ ol.
Kendisi de bana dedi ki ama bin dokuz yüz altmış ikiden beri saçma sapan işler.
Ne diyorsun? Helal olsun.
Wow.
Tamam.
Bu mu bilgi ya?
Çok iyi bilgi oğlum.
Slumdog Milyoner.
Dünyanın en bedava teşekkürünü aldın az önce Mirzat.
<laughs> Söz.
Stan Lee'yi aramış gibi.
<laughs>
Gerçekten Slumdog Milyoner bu arada.
Aman.
Ama Tenli cevabı olan soru var mı?
Yazamıyorum.
Stanley cevabı olan bir soru yok ama e, bir tane sana helalinden beş bin puanlık yemek sepeti sorusu sorabilirim.
Sorulardan biri yok galiba. Ah, en sevdiğim.
Gönder.
Şimdi beş bine sekiz bin yedi yüz, beş bine kapanır tabi.
Hemen fark kapanabiliyor mu şu an?
Tamam.
Kapattık biz bu farkı.
Bizde.
Norman Osborn, Peter Parker'ın Spider-Man olduğunu anlıyor, bir şükran günü yemeği falan.
Evet.
Bunu biliyoruz.
Evet.
Tavandan falan bir şeyler.
Bu, bu sahnede May halaya hediye paketi içerisinde hangi tatlıyı getiriyor?
Hiçbir fikrim yok.
Benim de yok.
Şükran günü yemeği. Aa, sen Spider-Man misin ya Peter'cığım?
Sen öyle diyorsan odur. Ben inandım.
Ben hiç...
Ah! Oğlum sen Yemin ediyorum bak. Ya vallahi bak.
Yaz lan yaz.
Salladım.
Hmm.
Yok. Bende yok.
İkonik bir sahnedir.
Evet.
Hmm.
Evet.
Ee, yarayı fark ettiği
Evet.
Evet.
Peter'ın kolundaki, evet doğru ama
Aynen. To şeyli, Maguire'lı film.
Hı hı.
hiç de hatırlamadım tatlıyı.
İşte.
Evet. Olsun, dene şansını.
Acaba tatlısı mı? <laughs>
<laughs> Sen oğlum New York'u koruyorsun, hadi bakalım enerji olsun diye.
Genç adamsın falan gibi böyle bir.
Okey. <laughs> Ama hayır, Peter, Peter Parker May halaya getiriyor.
Ha, olmaz öyle.
Ha.
Evet.
O zaman şam, şambali o zaman.
Ayıp olur. <laughs> Şeker, halaya şekerparedir.
Şekerparedir abi. Bayramda.
Ev baklavası getirmiş.
Ey bak öf rezalet.
Evet.
Tamam.
Ve nedir abi cevap?
Bizim cevabımız hocam meyveli kek.
Meyveli kek.
Genel.
Yani
Çok güzel.
Meyveli ve kek.
Turta. Neli?
turta da bir meyveli kek.
Neli?
Hmm.
<laughs> Meyveli.
<laughs> Gene İsmail biz oradan girdik.
Meyve, orman meyveleri karışık.
Şimdi arkadaşlar benim önümde yazan doğru cevap harfi harfine meyveli kek. İngilizcesi de fruit cake diye geçiyor. Turta değil. Turta değil ve ilk defa bir, yani program tarihinde bir yemek sepeti sorusu bilindi öncelikle ilk defa.
beş bin puan.
beş bin puan alındı ve normal, aa doğru, kokoreçi bildik.
Yok lan, siz de kokoreçi bildiniz geçen hafta.
Normalde hep geriden gelmeye alışmış konuklarımızın aksine Backstory ekibi beş binden sekiz bin yedi yüze farkı kapatıyor. on bin oldunuz.
Bir itirafta bulunabilir miyim?
sekiz bin yedi yüz oldu.
Ben elmalı diye hatırlıyordum. Emin olamadım.
Ben bu soruyu gördüm bizim.
Yok, elmalı diye hatırlıyordum. Emin olamadım. Dedim ki meyveli yazalım genel olsun. <laughs>
Çok iyi. En fazla bir üç yüz kırdırırız, yapıştırırız diyorlar.
Konuktan. Aynen.
Evet. Çok haklı.
Stratejiyle.
Abi ee, az önce filmleri konuştuk.
Burada bitirelim diyorsun.
Filmleri konuştuk az önce. Biraz daha derine iniyorum. Yine kolay, bayağı kolay bir soru. Modern dönemlerdeki Sony ve Marvel'a
Bizde.
Bende de film yok ya.
ait Spider-Man filmlerindeki karakterleri canlandıran aktörleri soruyorum.
Ha.
Ne?
Hepsini.
Üç tanesi de yeter ama hani
Ha. Spider-Man'leri mi?
hı hı.
Ha, tamam.
Tamam.
Spider-Man'leri canlandıran aktörleri soruyorum.
Tamam.
Zendaya.
Zendaya mı?
<laughs>
<laughs> Bu, bu
Çok kolay olmuş.
Keşke.
bayağı, bu bayağı kolay.
Bunu da bizde kim
Bu kolay.
Zaten yine e, bin puanlık bir soru.
var? Tom var.
Şu şu. Bak.
Benim gönlümden biner puan yazmak geçiyor tabii size artık hani.
Yazılır, bunda yazılır.
Bir doğru cevabı görelim. Tom Holland, Andrew Garfield, Tobey Maguire.
Aynısı.
Aynısı.
Tom Holland, Andrew Garfield, Tobey Maguire. <laughs> Helal olsun size bin, size bin yazıyorum.
Ah be.
Ne oldu? dokuz bin yedi yüze on bir biniz.
Aha.
Hala öndeyiz.
Ne oluyor?
Kaç soru kaldı?
Bir şey diyeceğim.
Kaç soru kaldı?
Son.
Ne?
Harbi mi?
Ne?
Ne?
Gerçekten mi?
Abi bir turta bir kek
Kaç puanlık soru?
Abi yani elimdeki, yani her yere attığım kağıda kadar alayım bakayım.
falan.
<laughs>
Bir soru unuttuysam çünkü galiba ilk defa kazanmak üzeresiniz. İki soru var.
Oldu.
İki soru var. Okey.
Ha.
Ha, sekiz tane puan var çünkü
Ve bu
Evet işte ben de
hala.
soruların to- şimdi ee...
oraya baktım ama.
<laughs> abi farkınız bin üç yüz. Tamam mı?
Bir soruya bakar yine hala.
Bu soruların toplam puanı dört bin.
Ya hala. Oh.
Hmm.
Biner puanı garantileyeceğiniz yine basit olanından başlamak isterim.
Tamam.
Allah.
Maalesef bu video içerisinde cevabını duyduğum için ikinizin de doğru yapacağına eminim ama ben de sormak zorundayım. Emir kuluyum ben de.
Tamam.
Tabii.
Peter Parker ilkesi olarak da bilinen Spider-Man karakterini tanımlayan cümle nedir? Özür dilerim. Özür dilerim. Ben de bir şeyler sormak zorundayım.
Ben Sayın Türküsev'i şu anda bu soruyu cevaplayarak yormak
E Okan.
Buyurun yazmayın.
istemiyorum ya kendisi.
Tamam.
Buyurun yazmayın. Ben size biner puan koyuyorum.
Biner puan.
<laughs>
Sen yedek sorun yok
Tamam mı?
Evet.
mu?
Yok. O şimdi
Bu videoyu dikkatli izleyenler cevabını yoruma yazsın.
Cevabı?
şimdi on bin yedi yüze on iki bin olduk. Çok kritik bir soru geliyor
Son soru.
Arkadaş neler neler
ve şıklı bir soru.
Hmm.
bildim. Adamlar bir meyveli kekle <laughs> sıçtı
Ee,
Ya.
ağzımıza, böyle bir şey olur mu?
kardeşim bu yarışma İsmail
Ya.
Gördün mü?
Türküsev sponsorluğunda yapılsaydı sen başka bir sorudan beş bin puan
Kumpas ya. Resmen kumpas.
Dahiyane formatımız bölüm soru
alabilirdin.
Evet.
canavarına hoş geldin abi.
Biz sana yazmadık mı WhatsApp'tan? Yemek sepeti soruları önemlidir.
<laughs>
<laughs> Evet, son, son soru geliyor. Ee, madde madde bir soru, yine bol puan alınabilir bir soru.
Tamam.
Bol dedik.
Kullandığı animasyon teknikleriyle çok övgü alan yine Spider-Man Into the Spider-Verse izledik hepimiz. Toplam kaç tane bu filmde Spidey var? Spider-Man var.
Ben bunu biliyorum.
Ve e, isimlerini soruyorum.
Sayısı mı hocam? Ha.
Kaç taneyi doğru bilmek bin beş yüz puan,
Bu K var.
Tamam.
Tamam mı?
isimlerini yazmak bin beş yüz puan.
O var.
<laughs> Şu ağzından kalemi al, çirkin çirkin adam yüz bir oynuyor gibi sunuyorsunuz yarışmayı.
<laughs> Al o zaman.
Çikolatalısı da var bu arada.
Heyecanlı ha. bin üç yüz puan fark.
Var, tamam mı?
E biz, biz bin üç yüz mü fark?
Yani kapanır. bin üç yüz fark.
bin üç yüz de az ya.
Bu soru üç bin puan.
Allah.
Allah korktum.
Bu yarışmanın kaderini belirleyecek sorunun cevabı yazıldı mı?
Bizden yazıldı hocam.
İsmail Y K S'ye girer gibi dikkatli.
Ya bir tane daha var mı yok mu?
Kazanması lazım.
Çok emin olamadım açıkçası.
Hmm. Düştün sen be.
Evet.
<laughs>
Güvendiğim dağlara kar yağdı.
Bu yarışmaya gelen kimse ilk defa yenilen olmak istemiyor.
Abi meyveli kekten kaybedilir mi ya? Öteki neydi ilk yemek sepeti sorusu?
Ee,
O da
Onu da bilemedim.
burger. Burger.
Ha,
Onu,
burgerdi.
burger.
Burger.
onu, onu onlar da bilemedi.
Sen aslında onu bilecekmişsin de
Evet.
Evet, ıslak yazsaydın şu anda bak bunu çekmiyorduk.
elin gitmemiş.
<laughs> Bu eziyeti çekmiyordun şu anda. Evet, alayım cevapları artık. Sizden başlayayım.
Biz cevaplar esnasında Suray'la geçen gün neler yaptığımızı konuştuk. Sevgili Mete.
Sevgili Mete, önce Into the Spider-Verse filminde kaç tane Spider-Man var bana onu bir söyle.
Mete yazdı.
altı adet var.
Zart.
Hadi be.
Yanlış. Sen ne diyorsun abi? altı değil.
Kaç o? altı.
yedi tane var.
Değil.
Evet. Kesin bir tane unuttum diye düşündüm.
Sayı, tamam sayarız.
Bakarız.
Biz de yedi isim yazdık bu arada.
Hata, hata yapmışsan bakarız.
Tamam. Sayayım mı isimleri?
Say.
Bir tane Black Noir olan var.
Tamam.
Robot kız var, içine giriyor böyle. Spider-Man.
Robot. Kız içine giriyor Spider-Man.
Robot kız.
Tamam.
Aynen.
Aa, karikatürü unuttum ben.
Gwen var.
Spider-Gwen.
Aynen Spider-Gwen.
Bir şey diyeceğim, bu isimleri kabul edecek miyiz arkadaşlar?
Miles Morales olan var.
Şimdi Miles, Miles Morales olan karikatür falan deme bana.
Miles Miles var.
Bak şimdi. Bir saniye. Miles Morales dedin, tamam mı?
Tamam.
Bir.
Tamam. Black Noir var.
İsim var mı başka? Black Noir.
Spider, okey iki tamam.
Bu yanlış ya kardeşim yani.
Gwen var.
Black Noir değil onun adı.
Abi Spider-Man Noir onun adı.
Aa.
Ya, o zaman biz bunların hiçbirinden puan alamayız.
Spider-Man yazdık.
Spider-Man mi var?
Var.
Evet.
Spider-Man var.
O doğru.
Spider-Man Spider-Man var mı?
Orijinal Spider-Man var.
Varmış lan, doğru.
Klasik.
Klasik.
Tamam tamam klasik.
O zaman yedi eder zaten.
Sade.
Dosta gider.
O zaman yedi
Vanilyalı bir.
O zaman bir tane mi?
eder zaten. Diğer türlü altı eder.
Tamam tamam doğru.
Şu an iki cevabınız var doğru.
Abi Spider-Man'in doğru.
Kesin.
Miles Morales'in doğru.
İki.
Ee, Gwen'i de sayarım çünkü Spider-Gwen onun da adı.
Evet.
Tamam.
üç. Black Noir'ın robot kızı falan domuzcuk.
Üç.
Abi domuzcuğun bir adını söyle bana ya.
Domuzcuktur o da ya.
Domuz Spider-Man.
Pigpin.
Pig.
Piggy.
Ya sayamıyorum. Bakayım bir şey diyeceğim.
Piggy Piggy. My...
Muadiline bir bakmam lazım.
Tamam, muadiline bakalım.
Şimdi size bir üç üç saydım.
Tamam.
Şimdi bak Spider-Ham diye çat diye koymuş herif, anladın mı?
Tamam.
Doğru.
Spider-Ham.
Ha.
Ee, efendim.
Şu Mecha Spider.
Mecha Spider.
Mekanik robot olan.
Spider-Man Noir, Miles Morales, Peter Parker, Gwen, Spider-Girl, Gwen Stacy, Spider...
Doğrusu.
Okey.
Ya o, o alırsa bu da alır.
O da alırsa
Alır.
Evet, evet.
o da alır.
Alır.
altıda altı.
Sen yediyi yanlış biliyorsun.
Size... Yo. Şu, şu var abi.
Yedinci kim?
Penny Parker var, Peter B. Parker var.
Peter B.
Hmm.
Parker hangisiydi ya?
Aynen.
Arı olan.
Geri kalanının hepsini yazmışsınız.
Ha.
<laughs>
<laughs> Gerizekalı.
Güzel, geç anladım, çok hoşuma gitti şaka.
Geri kalanın hepsini yazmışsınız. Sonuçta e, size...
Tamam. Üç tane aldım.
Nereye gittin lan?
İyisin.
Merhabalar. Bizim kameramızın şarjı bitti. Şimdi burada kapatacağım programı. üç doğru bildiniz. Spider-Man, Miles Morales, Spider-Gwen bu dokuz yüz puan etti. Ee, İsmail de altı doğru yaptı. altı doğrusu ona bin sekiz yüz puan kazandırdı.
Şaka yapıyorsun ya.
Ve?
Yanlış mı?
Ucu mu ucuna kaybettik lan ya?
Yok, altı kere üç bin sekiz yüz ediyor. Doğru.
Yok zaten ben matematiksel bir hata yapmadım.
Evet. Sevgili Backstory ekibi on iki bin dokuz yüz puana geliyor. İsmail Türküsev ise on iki bin beş yüz puan alıyor.
Yes!
Backstory ilk defa bir bölüm soru canavarı kazanmış oldu.
Lay!
Dünyanın en spesifik konusuyla bölüm soru canavarına renk katan İsmail'in görüşlerini almak için yanındayım şimdi. Ne diyorsun abi?
Ee, tamamen saçmalık.
<laughs> Babalı köpekler diyorsun.
İnanılmaz, inanılmaz uydurma bir yani araştırılsın.
Backstory'e hoş geldin. Evet.
Ee, bu iş burada bitmez. <laughs> Ben bunu burada bırakmam.
Bir gün seni gereksiz bilgi yarışmasında da bekleriz. Kafayı yersin orada. Beyler tebrikler.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Teşekkür ederim.
Ben hiçbir şey yapmadan kazandım bir de.
Aynen öyle, seni taşıdılar gibi oldu biraz.
Çok güzel oldu vallahi.
Ee, bundan sonraki bölüm soru canavarlarında görüşmek... <laughs> Kendinize iyi bakın Engay. Görüşmek. Bundan sonraki bölüm soru canavarlarında görüşmek üzere. Kamera için kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Teşekkürler İsmail.
Tebrikler.
Teşekkürler Backstory.
Sana helal olsun.
Tebrikler.
Abi sen ya eline
Abi
Abi eyvallah.
sağlık. Biz meyveli kek falan yalanız hep ya.
vallahi eline sağlık. <laughs> Bayağı şansa kazandık ya.
Bay bay. Evet, öyle.
Nasıl
Meyveli kekle
Meyveli
kazandık oğlum?
galibiyet getirdim.
Öyle oldu. Abone ol.